bir. Interstellar filmi, hem görsel hem de bilimsel açıdan oldukça dikkat çekici detaylara sahip bir film. Bilimsel tutarlılık için senaryo değişikliği yapılmıştır. Başlangıçta filmin yönetmeni Christopher Nolan, ışık hızını aşan bir seyahat fikrini filme dahil etmek istedi. Ancak Kip Thorne, bunun bilimsel olarak mümkün olmadığını söyledi ve bu fikirden vazgeçirdi. iki. Kip Thorne'un filme bilimsel katkısı, kara delik ve solucan deliği tasvirleri, ünlü fizikçi Kip Thorne'un danışmanlığıyla oluşturuldu. Thorne, bilimsel gerçeklere dayanarak Gargantua kara deliğini modellemek için özel bir ekiple çalıştı. Bu süreçte kullanılan hesaplamalar, astrofizik araştırmalarına yeni bilgiler kazandırdı ve bir makale olarak yayımlandı. üç. Gargantua'nın görsel efekti. Kara deliğin etrafındaki ışık halkası yani akresyon diski fiziksel simülasyonlarla oluşturuldu ve efektlerin işlenmesi haftalar sürdü. Bu detaylı çalışma, kara deliklerin görünümüyle ilgili bilim insanlarının bile daha önce görmediği bir görseli ortaya çıkardı. dört. Zaman farkı gerçek bilimsel bir etkiye dayanıyor. Filmdeki Miller'ın gezegenindeki yani su gezegeni zamanın yavaş akması, Einstein'ın genel görelilik teorisine dayanıyor. Gargantua kara deliğinin muazzam kütle çekimi, su gezegenindeki sadece bir saatlik zamanın dünyada yani bizim gezegenimizdeki tam yedi yıla eşit olmasına neden oluyor. beş. Filmin ilham kaynağı Carl Sagan ve Contact filmidir. Nolan senaryoyu yazarken Carl Sagan'ın bilimsel çalışmaları ve bin dokuz yüz doksan yedi yapımı Contact filminden ilham aldı. Kip Thorne, Carl Sagan'ın yakın arkadaşıydı ve bu nedenle bilimsel danışmanlık sürecinde Sagan'ın fikirlerinden de yararlandı. altı. Film, NASA'nın bazı eski çalışanlarından danışmanlık aldı. Filmdeki uzay araçları, NASA'nın gerçek projelerine dayalı olarak tasarlandı. Endurance adlı uzay gemisi, NASA'nın Apollo uzay araçları ve Uluslararası Uzay İstasyonu'ndan esinlenerek yapıldı. yedi. Filmdeki robotlar gerçek modellerdi. Tars ve Keys gibi robotlar, C G I ile yaratılmadı. Gerçek fiziksel modeller kullanıldı ve aktörler tarafından kontrol edildi. Robotların tasarımı, alışılmış insan benzeri formlar yerine minimalist ve işlevsel bir yapı üzerine kuruldu. sekiz. Hans Zimmer'e senaryo verilmedi. Nolan, ünlü besteci Hans Zimmer'e film müziklerini bestelemesi için senaryoyu vermedi. Bunun yerine, Zimmer'e yalnızca bir sayfalık bir not verdi. Bu notta, bir babanın çocuğuna olan sevgisi anlatılıyordu. Zimmer öyle bir başyapıt ortaya koydu ki Nolan çok memnun kaldı. dokuz. Filmde kullanılan saatler gerçekten tasarlandı. Cooper kızı Murph'e verdiği saat, İsviçreli saat markası Hamilton tarafından özel olarak tasarlandı. Filmdeki saat, zamanın göreceliği temasını simgeliyor ve hayranlar arasında o kadar popüler oldu ki Hamilton, benzer bir modeli piyasaya sürdü. on. Filmdeki toz fırtınaları gerçekti. Çiftlik sahnelerindeki toz fırtınaları, C G I yerine gerçek toz kullanılarak çekildi.
Bu, filmin otantik görünümüne katkıda bulundu. on bir. Matthew McConaughey'nin gerçek gözyaşları. Cooper'ın, Murph'un büyüdüğünü gördüğü video mesajlarını izlediği sahnede McConaughey'nin gözyaşları tamamen gerçekti. Oyuncu, bir baba olarak bu sahnenin kendisini derinden etkilediğini ve gözyaşlarını tutamadığını söyledi.
Gitme o güzel geceye tatlılıkla. İhtiyarlık yanmalı ve saçmalamalı gün kapandığında. Öfkelen, öfkelen ışığın ölmesi karşısında.
on iki. Filmde sık sık geçen Dylan Thomas'ın A Do Not Go Gently Into That Good Night şiiri, insanlığın hayatta kalma mücadelesini ve direnişini temsil ediyor. Nolan, bu şiiri hem bilimsel hem de duygusal temaları birleştiren bir metafor olarak kullandı. on üç. Interstellar, bilimsel detayları, duygusal derinliği ve görsel efektleriyle eşsiz bir sinema deneyimi sunuyor. Bu az bilinen detaylar, filmin neden bu kadar etkileyici olduğunu bir kez daha kanıtlıyor. Son olarak Nolan filmin temasını kendi çocuklarıyla olan ilişkisine dayandırdı. Film, bir babanın çocuklarına olan sevgisinin evrensel bir güç olduğunu vurguluyor. Kanalıma abone olup beni takip edebilirsin.